Merhaba, bugün sizlere çok istek alan Rainbow Smoothie yapacağız. E, smoothie'mizin mor katmanını oluşturmak için birkaç tane böğürtlen koyuyoruz. Opsiyonel olarak acai tozu koyabiliriz. Bunu böyle bir çay kaşığı kadar koysak yeter. Kolay çekmek için çok çok azıcık su koyacağım.
Her defasında işte onu dedim, her defasında çekeceğiz, sonra onu ayarlayacağız. Bilmem ne.
Bunu koyduk bızız, bunu bunu koyduk bızız.
Tepeden bızlıyor.
Ay sırtım. Ayakta durmak ne zor be Özgün. Ee, şimdi mavi katımız için blueberry ve mavi çay kullanacaktık ama gördüğünüz gibi mavi çay olmadı. Sanıyorum bayat veya esas çiçekleri e, çıkmadı içinden, dal dal çıktı. O yüzden yeşil katmana geçeceğiz. Yeşil katman için kiwi koyuyoruz.
Kiwi koyuyorum. Nane de atıyorum.
Nane de atabilirsin biraz. Evet. Nane çok güzel, ferah bir şey veriyor. Bebek ıspanak denen sevimli güzel şeyden de konabilir. Ben kerevizi çok seviyorum. Kereviz koyabilirsiniz. Elma koyabiliriz bunun içine daha açık renk olsun diye. Ben ekstra gene tercihe bağlı olarak spriluna, klorofil veya buğday çimi koyuyorum. Spriluna koyabiliriz buna bugün.
Direkt bızlıyorum.
Eğer e, smoothie aslında ben koyu seviyorum ama eğer katlar size çok koyu geliyorsa tavsiyem suyla e, sadeleş ne o seyreltmeniz. Ama eğer e, su istemiyorsanız ananas suyu veya mango suyu gibi çeşitli sular veya şeker içermeyen e, meyve ve sebze suları mevcut şu anda. Evimizde kavunumuz vardı, koyabilirsin. Üstüne yeşil elmamızı, sarı varsa sarı da koyabilirsiniz. Yeşil elmalarımızı koyuyoruz. Üzerine ne koyuyoruz? Mango koyuyoruz. Mango var. Ben ananası da çok seviyorum. Çok yakıştırıyorum smoothie'lere. Ama şu an elimde olmadığı için taze bitti. E, koymuyoruz. Ama bunu mesela sulandırırken su yerine ananas suyu kullanabilirsiniz. Bence bütün smoothie'lerinize, bütün yemeklerinize taze zencefil koyabilirsiniz. Gerçekten çok yararlı hem de çok lezzetli. Turuncu smoothie'miz için havuç kullanacağız. Ee, e, havuç kullanacağız, evet. <laughs> Mango koyacağız. Portakal da koyuyoruz şimdi. Mangom çok azmış meğer. İsteyen e, buna ve sarı olana zerdeçal ekleyebilir. Şunu söylemek istiyorum. Gerçekten küçük ev aletleri, büyük ev aletleri gibi tasarımları yapanlar ne olur bir kere kullansınlar, bir kere denesinler. Temizlenmesi, girdileri, çıktıları. Sadece bu spesifik alet için söylemiyorum. Hepsi, yıllardır kullandıklarım hepsi sanki böyle bir kez olsun bunları kullanmayan insanlar tarafından yapılmış gibi.
E, bu yüzden lütfen bir kere tasarladıkları ürünleri e, temizlemeyi, böyle farklı şeylerde temizlemeyi, sudan geçirmeyi denesinler. Ne kadar fazla ürün o tırtıklarda kırtıklarda kalıyor, ne kadar kolay yıkanıyor, ne kadar zor yıkanıyor bir deneyimlesinler. Evet, kırmızı smoothie'miz için greyfurt koyuyoruz. E, pancar koyuyoruz. Pancardan çok güzel kırmızı su çıkıyor. Pancar veya şalgam kullanarak çok güzel renkli pilavlar yapabilirsiniz. Oh, çok güzel oldu. E, acai tozunu daha önce kullandığımız için şu anda kullanmayacağız bu şeye. Kan portakalımız olsaydı kan portakalı da ekleyecektik ama yok şu anda. Daha böyle yaz meyveleri, daha fresh şeyler de koyabiliriz ama bunların hiçbiri bizde olmadığı için şu anda elimizdekilerle yaptık. Ama tadı çok güzel oluyor, emin olun. Okay. Gökkuşağı rainbow smoothie'lerimizi yaptık. Mor, mavi olması gereken ama olmayan, yeşil, sarı, turuncu ve kırmızı. Her biri birbirinden lezzetli, her biri birbirinden güzel. Şimdi yakın plan yapacağım. Ama ondan önce şunu belirtmek istiyorum. Lütfen plastik pipet kullanmayın kullanmak zorundaysanız. Ee, onun yerine bambu veya buğday sapından e, şeyler var, pipetler var. Hiçbir şey bulamazsanız bizim de diğerlerine koyduğumuz gibi e, şey var. Ne o? Fırın makarna. Vegan olan fırın makarnaları e, kullanat ya da kullan ye gibi pipet yerine kullanabilirsiniz. Oh, mangolar mangolar. Geliyorum yanına yanına dostum.